Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ninja Legends oynayacağız.
Aynen öyle. Her zamanki gibiyim.
Oynamaya devam, öldürmeye
Arkadaşlar, bu arada benim hesabım değişti. Çünkü hesabımı çaldılar.
Çalanı döveriz he. Söylersin kim çaldıysa.
oynamaya devam, öldürmeye selam.
Arkadaşlar bu arada bir haftadır video atmıyorduk.
Neredesiniz?
Geri dönüyoruz. Yine iki videoyla.
Nasıl, güne iki video mu?
Merak etmeyin. Kaç dakika çekersek onları böleceğim. Onu iki videoya çevireceğiz. Anladınız mı?
Ha tamam.
<laughs>
Süperman, Süperman. Ninjacılığı çok severdim ben eskiden. Ama ninja, ninjutsu biliyorum aslında. Az bir şey biliyorum.
Ben de sizi öldürmenin yolunu biliyorum. Hangi portaldasınız?
Tabi seviye yüksek olunca tabi bilir.
Beyler var ya, ben önceki hesabımda ondan güçlüydüm.
Sen ne yapacağım?
Nerede güçlüydün ulan?
He, sopayı sallayınca güzelmiş, eğlenceliymiş, tamam.
Sen zombi zombi oyununa gel, seni pataklayayım ulan.
Hoppala, hoppedik hoppedik, oh yeah.
Sus.
Tamam, umurumda değil, ben şu an on beş tane mi? Benim on beşten fazla oldu. Nerede alıyorum?
Sizin para biriminiz kaç? Benimki bin O O C O C.
dokuz yüz K şu an. Benimki dokuz yüz K şu an. Yes hadi.
Benimkisi C E.
Ya bir şeye girdim yanlışlıkla yine. Neyse boş ver. Ne yapacağız?
Benim para birimime baksanıza. O C.
Bakam bakmayacağım şu an. Şu an bakamıyorum ben, şu an bir şeydeyim. Nerede olduğumu da bilmiyorum.
Neredesin? Görüntü şey aç ya.
Açamıyorum.
SwatEgea dur.
Aça açamıyorum. Son sesi söyleyip açamıyorum. Açamıyorum ama açamıyorum.
Allah belasını vermesin adamı.
Söylemeyeceğim. Açamıyorum. Hey. Açamıyorum.
Ha, Orhan.
Am
Orhan sana kötü bir haberim var. Senin hesabını ben çaldım.
Oğlum adamlara söyledim, seni öldürsün.
<laughs>
Tamam, geliyorum ben şimdi. Ben şu adamı öldüreyim.
Hesabını geri vereyim mi?
Kim bu? He, sen misin? Ona bir sen misin anne?
C C O O C'den sonra C C geliyordu değil mi?
Ya bu ne kork... Sel. Ya ne oldu bu ne?
Ben, ben pet kop ben ke, pet kopyalamaya gidiyorum ya.
Yes. Buradan nasıl çıkacağız şimdi? Ha, tamam.
Ben pet kopyalayacağım.
Korkmuyorum, korkmuyorum. Bu dünyadan korkmuyorum.
Ben pet kopyalayacağım. Gelen var mı? Ya da ver, vereyim mi pet?
Bambu. Bu neymiş? Bu alınıyor da. Bunun daha iyisi yok mu? Yellow. Tamam iyiymiş bu. Güzel. Bunu alayım. Ha, iki milyonmuş. Tamam biriktiririz. Ben bu kostüme biriktireceğim parayı. Beyaz kostüme. Böyle Ninjutsu şeylerini çok seviyorum çünkü. Korkmuyorum ama korkmuyorum.
Kanka onlar Rebirth.
Bu dünyadan hiç ama hiç korkmuyorum. Korkmuyorum ama korkmuyorum. Bunlardan bunlardan hiç korkmuyorum. Hey. Tamam umrumda değil. Umrumda değil. Kumrumda sumrumda değil. Umrumda değil ama umrumda değil. Umrumda sumrumda mı sanıyorsun? Umrumda değil. Ninjutsu'dayız.
Hadi birinizle savaşayım. Sıkıldım ha.
Tamam ben şunu alacağım.
Herkesi öldürmek istiyorum.
Vay. Ben de aldım. Ben aldım. iki milyon. Ha iki milyonmuş tamam. Korkmuyorum ama korkmuyorum. Korkmuyorum ama korkmuyorum. Pet miydi? Pet. Petlere bakalım dur. Şu elektrikçiyi de alalım.
Kime pet vereyim?
Bana.
Kime pet?
Orhan Efe.
Trade, trade yok. Sen miydi?
Atıyorum sana.
Yok o da değil.
Alt, altmış milyonluk bir pet atıyorum.
Trade. Allah Allah nereden yapıyoruz acaba kostüm? Bilen var mı nereden kostüm yapacağımızı?
Bir, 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 bir.
Bir dakika. Kanka Legend yaptım çünkü, çünkü hangisi altmış milyon onu.
Beyaz kostüm aldım da. Atay.
Heh.
Atay. Atay.
Heh.
Ben beyaz bir kostüm aldım da.
Heh.
Onu nasıl giyeceğimi bir daha atsana Atay. Dur. Bir daha at.
Şş, kanka.
Ne kostümünü?
Beyaz bir kostüm
Kanka.
Nereden kostüm aldın?
aldım da onu nasıl giyeceğimizi bilmiyorum.
Almış. Kanka onu giyemiyorsun. O Rebirth.
He tamam.
Heh. Oribert ya.
Tamam tamam. Hadi bir daha atsana Atay. Atsana bir daha.
Senin adın neydi? SwatEgea.
SwatEgea.
Trade tamam. Necip. Yes. Hayır hayır şey savaş için.
Savaş için ne atayım? Pet atabiliyorum.
YouTube'da mıyız bir de?
Evet. Şu an YouTube'dayız.
İnsan bir konuşur, bir anlatır.
E oyunumu ben anlatmadan geçiyorum. Zaten oyunu biliyorlar, biliyorlardır bence. Neyse anlatayım ben oyunu.
Pokemon'a girin.
Bu oyun Ninja ile ilgili arkadaşlar, bu kadar. Ayrıntılara girmeye gerek yok. O kadar cahil değilsinizdir yani.
Arkadaş designer
Ayrıntılara hiç girmeye gerek yok. O Dark Leonard.
Ne oldu Orhan?
Ya arkadaşlar şimdi bu arada şu yerimizi artırabiliyor muyuz ya? Çok fazla. Heh, sev. Al bakayım şimdi.
Ben abi ben beyaz kostüm nasıl alacağım?
Egemen iki milyon biriktirmen gerekiyor.
Aldım.
E aldın işte. Ben de aldım. Bak böyle olması gerekiyor. Üstün. Bu renk.
Orhan onların kaç milyon olduğuna bak.
Korkmu Korkmuyorum. Korkmuyorum. Evet. O zaman almışsın demek.
Arkadan bir şarkı açın ya. Şarkı dinleyelim.
Ya arkadaş YouTube'da izliyorum. Hey şey yeriz. Telif yeriz.
Ne yiyeceğiz?
Bence yeriz.
Yemeği zaten bir şarkı.
Yoksa yok açmayacağım. Yersek sana ödeteceğim çünkü.
biri.
Arkadaşlar bir dahaki şeyde şarkı açılmasını istiyorsanız bin like istiyoruz.
Bin like mı? Biz yirmi üç aboneyiz. yirmi üç ab...
yirmi üç abone neden öbür hesaplarına da girsinler YouTube'dan. Bin, bin tane like istiyorum işte. Çok şikayetçiyim.
Korkmuyorum ama korkmuyorum. Korkmuyorum ama korkmuyorum.
Yat.
Bu sevdadan falan korkmuyorum.
Orhan ne oldu?
Çıkarabiliyor.
Tamam.
Siz hangi portaldasınız bir de?
Kanka biz ne portalı bileceğiz oğlum, biz portalsızız.
Ben portalın portalın ne olduğu bile bilmiyorum ben şu an. O ben cahilim çünkü.
Kassanıza.
Cahil Allah cahil. Bak bu heykeli dövmeye çalışıyorum.
Kasın. Zıplayarak portal geçin ulan.
Eh, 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 eh. Ölecek o heykel. Göreceksiniz, ölecek. Ölecek o heykel.
Orhan.
Onun da son günleri bugün.
Orhan. Orhan petlerin şeyini baktın mı?
Ölecek o heykel. Göreceksiniz, ölecek.
Orhan sana bir şey göndereceğim.
Oğlum
Az önce uzay mekiğinin içindeyim kanka.
kötü.
Korkmuyorum ama korkmuyorum.
Oha! Kanka uzay mekiğinin içindeyim.
Çok seviyorum bak şu an. Allah! <laughs> Ya arkadaş. <clears throat>
P V P'ye gelen kim ilk öldürürse ona.
Bir saniye, yeni bir silah alacağım da ben ondan. Dur yeni bir silah alayım da öyle girelim.
Tamam. En güçlü petimi vereceğim. Yemin ederim en güçlü petimi vereceğim.
Tamam vereceksen ver. Dur. Alabildiğim en şeyini alacağım ben şimdi. Dur.
Tamam.
Ne zaman bitecek bu para?
Krallık alanındayım.
Tamam. Hadi gel. Gel buraya. Sen kimin ağzını burnunu kırıyorsun? Hiç kimseye acımam.
Portallar nereden geçiliyor? Ha bir şey oldu.
Üste zıplıyorsun ya. Üste zıplıyorsun. Selamun aleyküm.
Dur pet şunu. Şunu şöyle aç hadi. Başka pet şey yapabilir miyiz? Ha iki pet tamam. Hadi çocuklar, bu savaşı kazanabiliriz. Allah Allah Allah.
İkinize tek ben yenerim ya. İkinize tek. Öyle diyorum.
Dur bir saniye. Level bir bu da. Tamam bunu da kullan.
Ya.
He can tamam.
Sen bana mı dalıyorsun? Orhan sana bir şey soracağım. Q mu daha büyük yoksa T mi? T mi daha büyük Q mu?
Şu.
Tamam.
Oğlum para birimini bilmiyor musun?
Yok ya unuttum.
Por he portalı gördüm tamam. Sana yemedin mu? Sana bakamadın mı? Bu bakışla ben de uyumadım mı? E giremedim mi? Bu portal değil mi?
O part portalda üstteki yerleri açıyorsun.
Tamam.
Beni yenemiyorsun kanka bakıyorum da.
Yok buna da giremiyoruz. Hangi portala gireceğiz? Kayınvalidemin yaptığı o portal olabilir aslında.
Kanka. Kanka Ben sınır. Oh ben geldim. Rank atlıyorum ben. Hadi size eyvallah.
Neye eyvallah? Bizi neye çağırıyorsun?
Ha, atlayamıyorum. altı D C istiyor ya.
Bakın çok güzel taktik buldum arkadaşlar. Yes. Yes be.
Hadi buraya gelin. Beni dövene bu iki peti vereceğim.
Hadi çocuklar becerebiliriz.
Allah Esat aşkına.
Hadi çocuklar becerebiliriz. Bu savaşı kaçarak kazanabiliriz.
Bu iki peti vereceğim. Ben de en güçlü olan petler.
Ben böyle havada savaşmayı seviyorum. Egemen peşimdeki sen misin?
Ben
Orhan bana trade atsana.
Peşindeki diyorum.
neden?
Peşindeki kim?
Bir atsana kanka. Pet vereceğim.
Kanka ben bunları kanka hayır sevmiyorum.
Ya sen kaç olduğunu bilmiyorsun. Trilyon, trilyon.
Trilyon mu?
Hı hı.
T.
Evet.
Benim yedi yüz tane şunlardan var.
Ekran yansıtmaya verin göstereyim ya.
Ne oldu ya?
üç nokta yetmiş beş T.
Evet, kılıç alma şovuna
O az önce
Kanka benim
başlayalım arkadaşlar.
gösterdiğim pet.
Şunu al. Şunu al. Şunu da al. Bunu alamıyoruz. Şunu al.
Bir dakika ben size bir açayım, size pet vereyim ya.
Bu ne? Miskore. Bu ne? Ne? Next in Island. Bu ne demek?
Yeni island açtın, yeni portal açtın.
He tamam. Zaman yama.
Ama oradan kılıç alamıyorsun.
Tamam tamam. Portallardan birini mi açtım yani? Buradaki.
Evet, birini açtın.
Tamam.
Ondan yukarı git şimdi biraz.
o da
Bu kapalı.
Ben dördüncü portaldayım ya.
Oo, sen ne haber? Ninja.
Birincideyim hala.
Bu bu da kapalı. Bu da kapalı.
Orhan
Bu da kapalı.
sen kaçıncı geçtim bir de?
Bu hiç kapalı değil.
Kaçıncı portal?
Bu da çok kapalı ya. Allah Allah. Bu da hava çok kapalı.
Sen iki tane şey mi? İki portal mı geçtin?
Yine kapalı. Açık mı bu? Yok.
Error verdim.
Yine kapalı. Yine kapalı yine.
Ha, sen oynamayı mı bilmiyorsun?
Kanka mavi bir portal var. Mavi mavi. Renk görüyorsun oğlum.
He. Masmavi masmavi kaçma bir kaç kaç.
Ondan sonraki hiçbir portalı açamıyorsun.
Abi bak.
Deneme boşuna.
Nerede? Neredesin?
Abi ben ninja yıldızı aldım.
Başa mı döndüm?
Yahay! Abi ben ninja yıldızı aldım bak.
Bir saniye.
Ana adam kılıçla.
Bakalım. Bu da kapalı.
Benimle savaşacak on dakikanız doldu da. Orhan bir aralar Airport oynuyorduk ya.
Abi önüme sakın geçme. Ninja e, yıldızın adı.
Ha evet oynuyorduk.
Oyuna tekrar başlar mıyız? Yeni güzel güncelleme gelmiş. Benim param bile yetmiyor ya. Kanka yeni uçak ne? Ne kadar para istiyor söyleyeyim mi?
Ne kadar?
De öyle diyeyim.
Abi şelaleli bir tane portal buldum.
Hadi öldüreceğim, az kaldı. Ya! Kanka canın gitti mi bari onu söyle. Atay.
Ha?
Canın gitti mi bari onu söyle.
Sen bana mı vurdun?
Sen miydin o? Kimdi o zaman?
Bilmem, benim adım Atay. Atay iki bin on yanına dört yazıyor.
Allah. Tamam tamam da biri beni öldürdü. Bir kapışmada da. Neyse.
O ben değildim işte.
Tamam.
Ben yoksa şu anda görünmez takılıyorum.
Peki gel.
Niye diyor?
Arkadaşlar bir sonraki videoya görüşürüz. Şimdi hoşça kalın. Bay bay.
Uuu.
Arkadaşlar en az beş like atın ne olur. En az beş like, en az.
En fazla
En az yüz like.
Hadi bay bay.
En